dost olma. İlim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez üzülürsün. Saygısızla dost olma. Usul bilmez, adab bilmez, sınır bilmez üzülürsün. Aç gözlüyle dost olma. İkram bilmez, kural bilmez, doymak bilmez üzülürsün. Görgüsüz de dost olma. Yol bilmez, yordan bilmez, usul bilmez, üzülürsün. Kibirliyle dost olma. Hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Ukala ile dost olma. Çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur, üzülürsün.